Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Arzum Meyvix katı meyve sıkacağını inceleyeceğiz. Çocuklarına meyve yedirmekte zorlanan annelerimiz ve sağlıklı beslenmeye çalışan herkes için en büyük yardımcısı olmaya aday olan Arzum Meyvix katı meyve sıkacağı ile sıkamayacağınız meyve kalmayacak. Makinamızın altında yer alan silikon kaymaz tabanı sayesinde makine çalışırken sarsılmasını engeller. Kendi isteğimize göre kullanabileceğimiz makinenin 2 adet hız ayarı mevcuttur. Makinamızın üst kısmında bulunan güvenlik mandalları sayesinde cihazın üst kapağını kaldırabilir ve oradan kilitleyebilirsiniz. Bu sayede dışarıya posası sıçrama yapmaz. Makinenin mandallarını açtıktan sonra üst kapağı çıkartarak içinde kalan posaları temizleyebilirsiniz. 2 litrelik kapasiteye sahip olan posa haznesi çıkarılabilir olduğu için temizlik açısından kolaylık sağlar. 1,5 litre kapasiteye sahip olan sürahisinin kapaklı olması, aynı zamanda içeceklerin dışarıya çıkış ucunun eğimli olması sayesinde içecekleriniz dışarıya sıçramaz. Makinenin süzgecinin paslanmaz çelik malzemeden üretilmiş olması sayesinde meyvelerin katı veya yumuşak olmasına bakmaksızın parçalar. Geniş yiyecek koyma kanalı sayesinde meyvelerinizi bütün olarak atabilirsiniz. Çıkarılabilir parçaları sayesinde elde veya makinede yıkayabilirsiniz. Eğer sizler de Arzum Meyvix katı meyve sıkacağına sahip olmak isterseniz Taşpınar mağazalarını veya taşpınar.com adresini ziyaret edebilirsiniz.